İyi günler arkadaşlar. AYT-3 fizik soruların çözümü yapacağız. Birinci soru bar hareket sorusu. A 10 metre bölü saniye hızla, B de 2 metre bölü saniye hızla giderken B'deki gözlemci A aracını hangi hızla görür diye soruyor. Yani A'nın B'ye göre hızı isteniyor. O zaman VAB eşittir VA eksi VB. Gözlemci her zaman eksiydi. Burada vektörel bir işlem yapılacak. A 10 metre bölü saniye. Birleşenlere ayırırsak yatay birleşen 6, düşey birleşen 8. B2'yi de eksi B'yi alırsak vektör olarak zıt yönde çizersek. O zaman VAB'nin düşey birleşeni artı artı 2'den 8, yatay birleşen, düşey birleşeni de 8 olur. Cevabımız 8 kök 2 Adana olur arkadaşlar. İkinci soru, belirli bir yükseklikten bırakan bir cismin limit hıza uğraşarak yere çarpmaktadır. Limit hızı uğraşma süresinin artması için hangisi gerekir diyor arkadaşlar. Şimdi limit hızı uğraşması için arkadaşlar direnç kuvvetinin ağırlığı eşit olması lazım. Dolayısıyla kütle ne kadar büyük olursa o kadar geç uğraşır. Sürtünme de daha büyük olursa daha geç ağırlık kuvvetine uğraşır. O zaman sürtünmeyi artıran değerler de limit hıza uğraşmasını etkiler. Dolayısıyla kütle artarsa limit hıza geç uğraşır. Ortamın yoğunluğu artarsa sürtünme katsayısı artar. O zaman yine limit hıza geç uğraşır. Alan büyüdükçe sürtünme kuvveti artar ve yine limit hıza geç uğraşır. Cevabımız Edirne olur arkadaşlar. Üçüncü soruda bir dinamik sorusu. Kuvvetleri çizersek Y'ye etki eden ağırlık kuvveti 30, X'e etki eden 20 Newton'dur. F net eşittir ama 30 eksi 20, 10. Toplam kütlede 5, A 2 metre bölü saniye kare olur. V kare eşit 2A x'ten hızı hesaplarız. X yerine burada H yüksekliği 4 verilmiş. Aynı şey. O zaman V kare eşit 2 çarpı 2 çarpı 4'ten veya 4 metre bölü saniye bulunur. Cevabımız D şıkkı Denizli olur. Dördüncü soru ağırlık merkezi sorusu. Bir tel 3'e bölünmüş, şekildeki gibi bükülmüş. Nereden asılırsa dengede kalır. Şekli çizersek üstteki telin ağırlığı P, alttaki telin ağırlığı P, yandaki telin ağırlığı P olsun. Dolayısıyla üstteki ve alttaki ortada birleşirler, 2P olur. En sağdaki de P olduğunu düşünürsek bu ikisi M'de birleşse eşit olması lazımdı. Büyük orana yakın olması lazım. RM arasında ağırlık merkezi oluşur. RM arasına asıldığında cisim dengede durur. Cevabımız Edirne olur.
Beşinci soruda ise bir denge sorusu. Şekildeki sistem dengede ise T, G, K ve GR büyüklüklerin ilişkisi nedir? Arkadaşlar her birinin ağırlığını gösterirsek T üssü T üssü aynı ipteki gelir. Bu 2T üssü 1T'ye yani isolanan T'ye eşittir. Bu T üssülerinin yatayla yaptığı açılara bulursak arkadaşlar AA açısı dersek, K için BB açısı dersek, L için şöyle bir tork denklemi yazabiliriz. Değme noktalarına göre tork alırsak GK çarpı sin A çarpı L bölü 2 yani tahtanın boyu L ise yarısı L bölü 2 eşittir T üssü çarpı sin A çarpı L olur. Buradan sin A'ya giderse GK 2 T üssüne eşit olur. Aynı şekilde L için de yazarsak GL de 2 T üssü ne eşit olur? Sonuç olarak T 2T üssüne, GK 2T üssüne, GL 2T üssüne eşitse üçü de birbirine eşit, cevap Denizli olur. Beşinci soru arkadaşlar. Bir elektrik potansiyel sorusu. 1 ile 2 arasındaki potansiyel 20 Joule vermiş. Potansiyel enerji formülü arkadaşlar K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D ile bulunurdu. 1 ile 2 arasında K çarpı 6Q çarpı 10Q bölü 3D'den bu 20 KQ kare bölü D 20 Joule eder. Demek ki 1 KQ kare bölü D 1 Joule'muş. Eğer toplam bulmak için E1 2, E1 3 ve E2 3'ü ayrı ayrı bulup toplayacağız. E1 2 zaten 20 verilmiş. E2 3 K çarpı 6Q eksi Q bölü 4D kare. O da 6 kere 2 12 bölü 4 eksi 3 yapar. D2 3 ise 10 kere 2 20 bölü 5'ten eksi 4 yapar. Dolayısıyla 26 eksi 3 KQ kare bölü D eksi 4 KQ kare bölü D'dir. KQ kare bölü D'nin eksi 1 Joule olduğunu yukarıda söylemiştik. Sonuçta 20 eksi 3 eksi 4'ten 113 Joule eder. Cevabımız bu soru arkadaşlar. 7. soru. İki tel verilmiş. Bu tellerin 1, 2, 3 bölgelerinde hangisinde manyetik alan 0 olabilir diye sormuş arkadaşlar. Önce bu tellerin sağ el kuralına göre manyetik alan yönlerini bulalım. Birinci telin sağ tarafta manyetik alanı içe doğru olurken sol tarafta dışa doğru olur. İkinci telde sol tarafta içe doğru olurken sağ tarafta dışa doğru olur. Birinci bölgede arkadaşlar öncelikle B K çarpı 2 bölü D'den bulunur. Birinci bölge arkadaşlar B'ler zıt yönlü olduğu için olabilir ve ayrıca 2 bölü D1 I bölü D2'ye de eşit olabilmesi lazım. D1 uzaklığı bu, D2 uzaklığı buysa D1 D2'nin iki katı olabilir mi? Olabilir. O zaman 2 bölü 2 1 bölü 1'e eşit olur ve birinci bölgede olabilir. İkinci bölgede olamaz çünkü B'ler aynı yönde zıt olması lazım. Üçüncü bölgede zıt yönde fakat I bölü D3 ile I2 bölü D4 eşit olamaz. Çünkü büyük bölü küçük, küçük bölü büyük hiçbir zaman birbirine eşit olamaz. Yani D3 D4'ün iki katı olamaz. Dolayısıyla 3 olamaz. Cevap yalnız bir A olur arkadaşlar. 8. soruda ise indüksiyon akımı sorusu. Bir indüksiyon EMK oluşmuş. Bunları sıralayınız diye sormuş. Şimdi dönen cisimler için indüksiyon EMK formülü B çarpı V bölü 2 çarpı L'dir. Döndüğü için V bölü 2 arıyoruz. Şimdi periyotlar eşit dediyse açısal hızlar da eşittir. Normal hız V eşittir omega çarpı L'dir. Bunu formüle koyarsak epsilon eşittir B çarpı omega çarpı L çarpı L bölü 2 yani B V L kare bölü 2 olur. B ve omega eşit olduğundan epsilon L kare ile ne olur? Orantılı olur. O zaman biz L kare ile ilgili bölüme bakacağız. Birinci şekle baktığımızda o 4 birimi döndürüyor. O zaman L burada 4'tür. Yani L kare de 16'dır. O zaman burada oluşan OK 16 epsilon olur. Buna baktığımda 2 bölünmüş. Yukarıdaki ayrı dönüyor, alttaki ayrı dönüyor. 4'ün karesi 4'ün karesi o da 4 epsilon 4 epsilon olur. Yani 2'nin karesi 4 olduğu için. Buna baktığımızda bir taraf 1, bir taraf 3, 1 oranı epsilon E ise 3 oranı epsilon 9 E olur. Dolayısıyla birincinin epsilon 1 16, epsilon 2 0 olur arkadaşlar. Bunlar aynı yönde döndüğü için oluşturduğundaki manyetik alanlar 0. Yani çıkarılır. 4 eksi 4 0. Bunun neden çıkarıldığını derste ayrıntılı anlatmıştım. Şimdi burada ayrıntılı anlatmaya biraz yer de yetmez. Sonra da uzun olur. Artı eksi eksi artı oluşur. Oradaki kutuplar zıt bağlamış pil gibi davranır. Dolayısıyla çıkarır. Burada da ikinci şekilde de üçüncü şekilde de 9'dan 1 çıktığında ne olur? 8 epsilon olur. Yani bunu bu şekil sorulduğunda her zaman bu çıkar. Hiçbir zaman toplama olmaz. Bu bir çubuk belli bir bölgesinden toplanırsa o bölgeden kare aranır, farkı aranır. Bu her zaman böyledir. Oranın sonuç olarak epsilon 1 büyük epsilon 3, o da en küçük epsilon 2 sıfırdır. Cevap B olur. Bir transformatör sorusu arkadaşlar. Elde edilen gerilimi 2 yani VN'yi 2 yapmak için ne yapılmalı? Bu üçlü transformatör arkadaşlar birer atlayarak çarpıldığını daha önce anlatmıştım. Yani VK çarpı NL çarpı NN eşittir NK çarpı NM çarpı NM, VN olur. Amaç V'nin iki katına çıkması lazım. V'nin iki katına çıkması için karşı tarafta ya VK'nın ya NL'nin ya da NN'nin iki katına çıkması lazım. Veya kendi yanındaki çarpım durumda olan K ve M'nin yarıya inmesi lazım. Bu durumda bir doğru olur. 2 ve 3 yanlış. Çünkü bir demiş L'yi iki katına çıkarmak. Evet, L iki katına çıkmalı. M'yi iki katına çıkarmak. Hayır, M yarı inmesi lazım.
N'yi iki katına, n'yi yarıya indirmek demiş. Hayır, ne iki katına çıkması lazım. Cevap 1, yalnız 1 Adana olur arkadaşlar. 10. soru bir çembersel hareket düzgün düşey düzlemde düzgün çembersel hareketteki ipteki gerilme. Zaten düzgün olması için ipteki gerilmelerin değişmesi lazım. Kuvvetler tek tek göstersek A noktasında merkeze doğru mg aşağı doğru, bir de ipteki gerilme T olur. İkisi de merkeze doğru olduğu için F merkezdir mg'den T'nın toplamı olur. Buradan T'yi çekersek F merkezdir eksi mg olur. B noktası için aşağı doğru mg, merkeze doğru TB. Merkezcil kuvvet merkez doğrultusunda kuvvetler. O zaman mg'nin merkez doğrultusundaki birleşeni mg sin alfa olur. O zaman F merkezcil oluşması için B'nin mg sin alfadan büyük olması lazım. F merkezcil TB eksi mg sin alfa olur. TB eşittir F merkezcil artı mg sin alfa. Aynı mantıkla da C'yi yazarsak C için de arkadaşlar TC eşittir F merkezcil artı mg sin beta olur. Yani B ile C'nin mantığı aynı. Burada sadece alfa büyük beta verildiğine göre sin alfa büyük sin beta olur. Sin alfa büyükse sin beta'dan o zaman bu durumda ne olur? C'nin sini daha büyük olduğu için mg sin beta daha büyük olacağından TC daha büyük olur. Yok, yani B'ninki C'den büyük olur. Alfa büyüktü. Evet, alfa büyükse TB mg sin alfa mg sin beta'dan büyük olur. O zaman TB TC'den büyük. M, A, T, A da minimum zaten F merkezi eksi mg. T en küçük olur. Cevabımız Denizli olur arkadaşlar. 11. soru. Açısal momentumun yönüyle ilgili bir soru arkadaşlar. Yön bulma sorusu. Bilgiye dayalı böyle basit sorularda gelebilir. Yönümüzü önce nasıl buluyorduk? Sağ elimizin parmakları dönme yönü gösterirse baş parmak açısal momentum yönünü gösterir. Burada arkadaşlar sağa doğru bir dönme yönü var. Parmaklar saat yönde dönüyorsa arkadaşlar baş parmak içeriye gösterir. İçeride ne demek? Eksi z demek. O da Adana olur arkadaşlar. 12. soru. Kütle çekimle ilgili bir soru arkadaşlar. Şekildeki M kütle gezegenin M ve 2M kütle uydulara uygulanan çekim kuvveti F1 ve F2, F1 bölü F2 normalıdır diye sormuş. F kuvvetini veren formül M1 çarpı M2 bölü D kare ile bulunur arkadaşlar. Dolayısıyla burada R'ler eşit verilmiş. Sadece M'ler farklı olduğu için birinin M'i 1, diğerinin 2 2M olduğundan cevabımız otomatikmen 1 bölü 2 Bursa olur arkadaşlar. 13. soru arkadaşlar. X ve Y cisimler basit harmonik hareket yapıldığında periyotları eşit olmaktadır.
Eğer L'nin boyunu büyüttüğümüzde ne yaparsak periyotlar yine eşit olur. Şimdi formülü verirsek arkadaşlar. T eşittir 2 pi L bölü G ve T eşittir 2 pi M bölü K arkadaşlar. Birisi basit sarkaçın, diğeri de yay sarkaçın periyodu arkadaşlar. L artarsa eşitlik değişmeme için M ya artmalı veya K azalmalı. G zaten aynı ortam. Bu durumda 1 ve 2 doğru olur. Çünkü bir de yay sabiti daha küçük azalmalı dedik, doğru. Y'nin kütlesi artar dedik, doğru. 3 yanlış olur. MX etkilemez. Çünkü X ile ilgili formülde bir M yok arkadaşlar. Cevabımız B Bursa olur. Son soru arkadaşlar. Tek yarıkta yapılanın saçak genişliğini azaltmak için neler yapılmalı? Saçak genişliği formülümüzü hatırlarsak lambda L bölü omega n. Bir doğru n artar ise delta x azalır. 2 yanlış, omega azalır ise delta x artar. 3 yanlış, L artar ise delta x artar. Cevabımız arkadaşlar yalnız bir Adana olur. Evet arkadaşlar, hepinize teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar ve başarılar diliyoruz.